Gün geçmiyor ki yapay zeka tarafında yeni bir gelişme olmasın. Bugün normalde Google AI 101 serisinin son bölümü olan Google AI Studio'yu inceleyecektik. Bu videoyu cuma günü sizlerle paylaşmaya karar verdim. Onun öncesinde bugün Kumru üzerine odaklanacağım ve Kumru'nun ne olduğundan, bu modelin neden bu kadar eleştirildiğinden bahsedeceğim. Ardından kendi düşüncelerime de yer vereceğim. Yarınsa bir diğer önemli konu olan OpenAI'nin vermiş olduğu çok kritik bir karar üzerine konuşmak istiyorum. Kumru VNGRS isimli bir teknoloji firması tarafından duyurulan, geliştirilen 2024'ün Mart ayına kadarki verilerle beslenmiş Türkçe bir yapay zeka dil modeli. İngilizce desteği de kısıtlı olsa da var. Öncelikle Kumru metin tabanlı bir dil modeli ve şu an görmüş olduğunuz kumru.ai web sitesi adresinden demosunu kullanabiliyorsunuz. Versiyon numarası oldukça düşük. Bunun sebebi zaten demosunun güncel olmaması ve beta sürümü olarak aslında ana amacının veri toplamak ve bu verilerle yapay zekayı daha da geliştirmek olması. Şimdi Kumru Mart 2024 tarihine kadar olan verilerle eğitildiği için o tarihten sonraki güncel verileri kullanmanız, edinmeniz mümkün değil. Yapay zeka bildiğiniz üzere verilerden beslenir. En büyük eksiklik veridir. Siz ne kadar veri verirseniz o verilerden o kadar çok bilgiler edinir ve bunları kullanır. Kumru'nun bunu iyi başardığını düşünüyorum. Yani kötü bir izlenimle de olsa bir şekilde veri alabilmeyi başardı. İnsanlar dalga geçmek için de olabilir, işte farklı amaçlarla girip sorularını sorup bilgiler edinmeye çalışıyorlar. Üçüncü taraflarla iletişimi yok. Yani harici platformlarla, Notion, Google Drive gibi harici platformlarla henüz bir iletişim halinde değil. Yani siz sadece bir sohbet ekranı görüyorsunuz. Bu sohbet ekranında da tek yapabildiğiniz metin yazmak, soru sormak. Farklı dillerde sorular sorsanız da ya İngilizce ya da Türkçe cevap alacaksınız. Kumru B2B ürün, yani kurumsal çözüm odaklı. Model 500 GB'a yakın bir veriyle, temizlenmiş bir veriyle eğitilmiş. Web sitelerindeki kaynaklar, haber siteleri ve Wikipedia'daki Türkçe bilgiler ayrıca %5'likte İngilizce veriyle eğitilmiş. 45 gün süren bir pre-training dediğimiz o eğitim aşamasından geçirilmiş. Ayrıca şu an ekranda görmüş olduğunuz güçlü GPU'lar kullanılarak eğitilmiş. Kumru 20 A4 sayfası büyüklüğünde 8000'e yakın bir kelimeyi hafızasında tutup işleyebiliyor. Bu da en önemli artılarından birisi olarak şu an öne çıkıyor. Pek çok eksikliği var. Yapmış olduğum denemelerde karşılaşmış olduğum sonuçlar var. Bu test sonuçlarını videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şu an Kumru'yu kullanan herhangi bir kullanıcı ChatGPT ya da diğer yapay zeka modellerini kullandıysa Kumru'yu oldukça yetersiz görecektir ki haklı da. Çünkü Kumru'da sormuş olduğunuz sorulara gerçekçi cevaplar alamıyorsunuz. Bunun yanı sıra kullanıcı kaydı henüz yok. Yani bir hesap oluşturup sohbetlerinizi göremiyorsunuz. Sadece sohbet yapıyorsunuz. Sayfayı yeniledikten sonra bu sohbet kayboluyor. Kayboluyor dediğim aslında veriler saklanıyor ancak siz o sohbetlere erişemiyorsunuz. Şimdi Kumru'nun bence en önemli odak noktası Türkçe dil modeline bir alternatif olarak hız ve maliyet anlamında düşüklük sağlamak. Yani ana amacı hızlı bir model üretmek ve bu hızlı modelin de maliyetini düşürmek. Türkiye'deki finans alanında olsun, işte savunma sanayi olsun pek çok alanda bu tarz Türkçe dil desteği olan ve Türkiye'de verilerinin barındırıldığı bir sistemin kullanılıyor olması kurumsal çözüm odaklı bir vizyon için bence önemli bir adım olacak.
Kumru geliştirilirken belirli başlı mimariler üzerinde araştırma yapılmış ve Mistral ismi verilen bir mimari üzerinde karar kılınmış. Mistral Fransız şirketi, yapay zeka alanında açık modeller sunuyor. Hugging Face'te şu an ekranda görüyorsunuz. Bu modeller üzerinde araştırma yapmışlar ve Mistral'in Llama ile oldukça benzer olduğunu fark ettikten sonra Mistral ile ilerlemeye karar vermişler. Ancak burada şu demek değil, Mistral'in modelini kullanmamışlar. Mistral'in temelini baz alarak, yapısını baz alarak kendileri modeli baştan eğitmişler, sıfırdan oluşturmuşlar diyebiliriz. Kumru'nun şu an gelmiş olduğu noktada çok fazla linç yemesini bir kenara koyarsak alabileceği çok fazla yol var. Yapması gereken çok fazla şey var. Yani şu an Türkiye'deki yapay zeka alanında zaten bu geri kalmışlığın önüne geçmek için de üzerimize düşen pek çok görev var. Bildiğiniz üzere 2022'de başlayan, daha doğrusu 2022'de hızlanan bu yapay zeka süreci 2025 itibariyle çok daha ivmeli şekilde ilerliyor. Yani yapay zeka bir balon değil, aslında yapay zeka katlanarak büyüyecek bir alan haline geliyor. Ben yani bu alanda videolar üretmeye başladığımdan beri gelişmeleri takip etmekte gerçekten zorlanıyorum. Durmadan yeni bir şey ortaya çıkıyor, yeni bir gelişme oluyor. Yarın da ele alacağımız konu OpenAI'nin oldukça şaşırtıcı bir haberi olacak. Yani OpenAI'dan gelen bir haber beni gerçekten şok etti. Google AI eğitimiyle ilgili de Google AI 101 serisinin son bölümü olan Google AI Studio eğitiminde Cuma günü akşam saatlerinde sizlerle paylaşacağım. Bunun için takipte kalabilirsiniz. Yeni gelecek videolarda görüşene dek hoşça kalın efendim.